Dışarının reklamını yapmayın.
O da kurbandan kurbana doldurum diyen varsa 4 milyar maaş alıyorum, 4'ünü de vereceğim.
Milyar maaşla bile yaşanamayacak bir hale geldik.
Sen insanları buraya kadar getirirsen onlara alkol şunları içmeler. Sen damadını...
Çekelim olsan.
10 milyar para verdiler. Dükkan burada oturuyor adam burada.
Siyasi gücün varsa her yerde işin yürüyor.
Kırmızı Mikrofon'a hepiniz hoş geldiniz. Bugün dolmuşçu esnafının sıkıntılarını dile getireceğiz. Dertlerini dinleyeceğiz. Bakalım ne dertleri varmış, bizlere neler söyleyecekler.
Bizim kazancımız mazota bağlı olduğu için mazottan yöne sıkıntılıyız biz.
Peki siz mazota zam geldi, siz yeterince zam yapabildiniz mi bunun üstüne?
Ya biz zammımızı almıştık. Sağ olsun belediye başkanımız o konuda bizim zammımızı verdi ama tekrar bir daha zam gelmesiyle yine etkileniyoruz.
Tekrar sıkıntıya düştünüz yani.
Aynen, tekrar yine sıkıntıya düştük. Parça mesela pahalı. Minibüs parçalar çok pahalı. Yani o konuda sanayiye gitmeye korkuyoruz.
Sadece mazot gideri değil, tamir gideri de arttı diyorsunuz yani.
Aynen, tamir gideri de arttı. Bir lastiğimiz patlasa 50 TL şu anda. Düşünün yani, sıkıntılarımız bizim gittikçe artıyor.
Peki dolmuşçu esnafı geçinebiliyor mu sizce?
Şu şartlarda çok zor. Bağkur'unu yatıramıyor ki buradaki minibüsçü arkadaşlarım. En büyük sıkıntımız o. Devlete olan giderlerimiz de var bizim. Bu aracın sigortası var, bandrolleri var. Bunların hepsi ödeniyor sonuçta. Yani çok zor şartlarında geçiniyor bu şu anda minibüsçü. Sanayiye gitmeye korkuyoruz biz artık. Ama ne yapacağız bilmiyoruz yani. İnşallah hayırlısı olur.
Peki çok teşekkür ederiz. Sağ olun, iyi günler.
Minibüs esnafının sorunları çok büyük abicim. Yani biz artık bırak yani masrafları evimize kuru ekmeğe dahi götüremeyecek hale geldik yani şu anda. Yani bir pandemi dönemi geçirdik. Pandemi döneminde yani hükümet olarak, yetkililer olarak gelip de yani bizi bizimle hiç ilgilenen olmadı. Yasaklar geldi. Yasaklar hep bizim üzerimize oynandı yani. Bu yasaklardan yani en fazla etkilenen esnaf olarak minibüsçü esnafı oldu. Kısıtlamalar geldi. Yolcu sayısında zorunlu düşmeler oldu. Yani biz cebimizden, hazırımızdan borçlanaraktan, mazot alaraktan seferlerimize gittik geldik. Ama hiçbir şekilde bir yetkiliden bir gelip de derdimizi dinleyip de sorunlarımıza çözüm olacak kimse olmadı yani. Hani bundan dolayı çok biz şu anda da çok yani masraflar çok arttığı için, çok büyük bir zam olayları olduğu için şu anda çok sıkıntıdayız yani. Evimize ekmek götüremeyecek haldeyiz yani. Gerçekten hani kuru ekmeğe götüremiyoruz yani.
Abim şu an mazottan sıkıntılarımız çok. İşlerimiz kısıklı. Bir toplanacak yerimiz yok. Mesela bir topluluk durak olsun. Mağduruz yani şu an.
Peki son mazota gelen zamlardan sonra siz kendinizi geçindirebilecek zamı yapabildiniz mi ücretlerinizi?
Hiç hiç. Şu an 5 sefer attım bağlar başına, toplam taşıdığım 15 kişi. Bunu nakite dökersek 15 kişinin 50 lira yapar. Benim yaktığım 70 lira oldu. Burada artık kredisi olan arkadaşlar var. Ben Bağkur'umu ödeyemiyorum şu an. Yani zor durumdayız.
Minibüsçü esnafı geçinebiliyor mu? Bunu soralım size.
Zor kardeşim. Benim başka ek gelirim olmasa başkanımız da biliyor. Bizim burada 2-3 tane arabamız var. 3 kardeşiz. Zor geçiniyoruz.
Minibüs esnafımız şu anda biliyorsunuz mazotumuz çok arttı. Zaten bir gün yatıp bir gün çalışıyoruz. Yollarımız çok bozuk. Şu andaki mevcut başkanımız sağ olsun yeri geldi mi ilgilendi, yeri geldi mi ilgilenmedi, baş tutmadı. Yani şu anda yeni başkanımız Orhan Ceylan Allah bin kere olsun çabalıyor. Elinden gelen bütün gayreti gösteriyor. Yani şu anda ne diyelim yani hep perişanız, minibüs esnafı perişan. Az çok kendiniz biliyorsun. Ha bak ben bugün evden geliyorum, saat 2 olmuş. Benim mağdurum 1 milyar 250. Yatıramıyorum yani. Virüs girdi gireli, pandemi girdi gireli yatıramıyoruz. Minibüs esnafı hep perişan. Yani başka hani ne diyelim?
Pandemide herhangi bir destek çıkılmadı yani.
Herhangi bir destek çıkılmadı. Hiçbir maddi manevi olsun yardım yapılmadı.
Akaryakıt desteği mi istiyorsunuz?
Yani akaryakıt olsun şu anda minibüs 3,5 oldu minibüsleri. Zaten tam veren de 3 milyon veriyor.
10 liraya 10 liraya 10 liraya mazot alıyor.
Öğrenci veriyor. Bugün 100 kişi taşıyorsak biz bunun 83 milyon veriyor. 3,5 veren yok ki zaten. Bir gelin araştırın, bir binin minibüslerimize bir bakın. 3,5 alamıyoruz zaten. O da bizim mazlumumuza gidiyor. Bugün 220 milyon lira mazot yakıyoruz biz. Bir çalışmada. 350 milyon para topluyorum. 130 milyon lira bana kalıyor. Ona bir gün çalışıyorum 60 milyona geliyor. Ben 60 milyonla evini mi geçindireyim?
Yani çalışmanız akaryakıta gidiyor hepsi.
Tabii tabii akaryakıta şu anda bak ne diyorum. Biz sizin yerinize geçelim. Siz bizim yerimize geçin bir deneyin. O zaman bizim nasıl şey çektiğimizi bilirsiniz. Sorunlarımızı anlarsınız. Sıkıntılarımızı anlarsınız. Bak saat 3 olmuş, ben daha evden yeni geliyorum. Çalışmıyorum çünkü. Yarın çalışacağım, bir gün geri yatacağım. Ayda 15 kere yatıyorum, hesapla. Çık için içinden her şeye de zam var. Bak bugün eşim erzak istedi, örnek veriyorum. Alamayacağım, param yok. Yarın çalışacağım, anca alacağım. Daha ne anlatayım?
Peki çok sağ olun, çok teşekkür ederiz.
Size sağ olun, ayağınıza sağlık.
İyi günler diyelim.
Hayırlı günler diliyorum, sağ olun.
Hemen.
Bizim derdimiz mazot. Mazot çok pahalı şu anda 3,5 lira ama biz mazotta günlük seferde normalde 100 lira yaktığımız şu vakitte 150 lira yakıyoruz. Yarı fiyatına fazla şu anda zararımızda. Müşteri zaten yok, binemiyor, binmiyor. Çoğu müşteriler de zaten yürüyerek geliyor. Yakın mesafe olduğu için ve fiyatlarda artış yok. Mazot pahalı. Biz bu durumda çok mağduruz.
Peki siz mazot artışını kendi ücretlerinize yansıtabildiniz mi?
Biz şöyle mazot 5 lira artarken biz 25 kuruş 50 kuruş arttırmış olduk. Fakat bu da bize zaten cebimizden gene eksi olarak çıkmış oluyor. 5 lira mazot artıyor, biz 50 kuruş arttırmış oluyoruz. Bu da bizim için yani kötü. İş yapmıyor. O.
Yani sizin tüm çalışmanız akaryakıta mı gidiyor? Akaryakıta mı çalışıyorsunuz?
Aynen öyle. Arabanın kendi masrafları da lastik olsun veya arabanın arızası olsun, trafik cezaları olsun, bunlar hep bizim masraf şu anda. Bağkur zaten yatıramıyoruz şu durumda. O şekilde.
Geçinemediğimizi mi iddia ediyorsunuz yani?
Aynen geçinemiyoruz şu anda.
Peki çok sağ olun, çok teşekkür ederiz. İyi günler.
Kolay gelsin.
Abi biz 3,5 olduktan sonra 4 sefer zam geldi. 40 kuruş düştü. Dünyanın 66 kuruş yetten zam geldi. Aha görüktüğü gibi satıyoruz arkadaş. Kazanamıyor ya.
Geçinemediğiniz için minibüsü satıyorsunuz yani.
Doğrudur. Geçinemiyor. Parçalar aldı başını gidiyor. Geçen ay aldığımız 2,5 liraya aldığımız parça bugün var 4 lira. Nasıl alacak, nasıl yapacak? Bu arabayı nasıl yürüteceğiz? Sanayi durağı temelli ölü durak. Ha, içine bakın, arabada 3 kişi var. 3 kişiden başka yok. Mecbur satıyor. En ucuz fiyata satıyorum hem de. Arabasıyla birlikte. Transit gelir 150-160 milyon. Satıyoruz abi.
Peki yani akaryakıta gelen zamlar dışında tamir parça fiyatları da arttı. Bu konuda da şikayet.
O da acayip arttı. Adamın 1 trilyonu malı varsa şu an 3,5-4 trilyon malı oldu. Yani deposunda malı olan kişi. Yani buna devletin bir el atması lazım. Yani ben bugün AK Parti'yi seven kişiydim ama şu saatten sonra sevmeyecek kişi oldum yani. Bizlere bir çare bulması lazım. Çünkü parçalar aldı başını gidiyor. Bir ön takım yaptırmaya kalk 4 lira 5 lira. Önceden 2 lira 2,5 liraya yaptırıyorduk. Yazık değil mi yani? Şurada son 3 aydır acayip zamlar var.
Peki çok sağ olun, çok teşekkür ederiz. İyi günler.
Teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun.
Valla minibüsçü esnafının sıkıntısı çok. Yakıta para yetiştiremiyor. Yolcu doğru düzgün yolcu yok. Millet daha 3 lira 3,5 lira da işimiz. Millet buna çok çok diyor. Ortalığın pahalılığını bilen yok. Yakıtı dediğim gibi yetişmiyor. Ekmek parasını zor güç kazanıyor. Bize bir yardım yok. Biz yardım bekliyoruz. Minibüsçülerden olarak, minibüsçü olarak belediyeden yardım bekliyoruz. Bu mazot olarak olsun, normal şey olarak, yakıt ya da maddi destek olarak destek bekliyor belediyeden. Böyle gitmez bu. Ne zamana kadar gidecek? Sadece minibüsçüye bakmazsa, diğerlerine bakarsa bu olmaz ki. Herkese bakacak. Minibüsçü de bir onun esnaf ya.
Yani siz sonuç olarak geçinemediğinizi mi iddia ediyorsunuz?
Geçinemiyor. Ben Bağkur'umu ödeyemiyorum. Bağkur primimi ödeyemiyorum. Bağkur primi 1200-1300 lira prim, Bağkur primi. Ben kazanamıyorum ki ödeyeyim. Nasıl ödeyeceğim? Durdurdum mu Bağkur'u? Bağkur duruyor şu an. Yatırmayınca da işlenmiyor. Neyle kazanayım da neyle yatırayım ben? Yakıta mı vereyim? Yememe, içmeme mi vereyim? Neye vereceğim ben? Bir destek olacak ki yakıt desteği şu pandemi şeyinde. Biraz kazanacağız. Yoksa şey değil.
Yani pandemi sürecinde yani gerçekten çok mağdur durumda kaldık. Yaklaşık 2 sene arabalarımız %50 kapasiteyle çalıştı. Bir gün yatıp bir gün çalışıyor üstelik bu adamlar. 7 kişiyle. Evini mi geçindirsin, aracın giderlerini mi karşılasın, kendi şahsi giderlerini mi karşılasın? Yani her şeye o kadar çok zam geldi ki. Akaryakıt fiyatları aldı gitti başını, parça fiyatları aldı gitti başını. Benim esnafım bir gün yatıyor, bir gün çalışıyor. Benim esnafımın derdini, sorununu dinleyen herhangi bir yetkili olmadı. Biz Allah rızası için bütün yetkililere saygılıyız. Devletimizin şu anda geçirmiş olduğu zor durumda sonuna kadar devletimizin de yanındayız. Ama lakin gerek valilik gerek belediye olarak bu duruma bir el atmasını, benim esnafımla ilgilenmesini Allah rızası için ben talep ediyorum. Çünkü mağdur durumdayız. Biz 3,5 lirayla evini geçindiren insanlarız. 3,5 lirayla. Mazot 10 lira. Bundan yaklaşık 4 sene önce, 5 sene önce mazot fiyatı 2,50 kuruşken biz 1,75'e yolcu taşıyorduk. Ama şu anda 3,5 liraya taşıdığımız yolcunun mazotu olmuş 10 lira. Ne yapsın bu adam ya? Allah rızası için ben yetkililerden destek bekliyorum. Benim esnafıma sahip çıkılmasını istiyorum. Her şey için çok teşekkür ederim. Gazetekale ailesi olarak da tarafsız bir şekilde derdimizi dinlediğiniz için, bizi dile getirdiğiniz için hepiniz hakkınızı helal edin. Ömrüm yettiği sürece ben minibüsçü esnafının yanındayım. Gece gündüz demeden 24 saat hizmetindeyim. Her zaman telefonum açık. Bizimki koltuk sevdası değil, hizmet sevdası. Çok teşekkür ederim.
Peki çok sağ olun, çok teşekkür ederiz. İyi günler.